Ben varım hocam, sıkıntı olmaz. Kuşlar yeme geliyor ya. Kuş geldi. Şey cihazı beş yüz Türkiye. Normal burada dört yüz, orada beş yüz. Malum olduğu üzere burada ciddi manada bir e, av e, ve yaban hayatları e, faunası söz konusu. Bunlar zaman zaman köyleri, üniversiteyi ziyaret ediyorlar. E, dolayısıyla e, bu zinciri kırmak adına kendimiz sünni bir besin zinciri oluşturduk. E, şu anda Avcılık Yaban Hayatı Birliği hocalarımızla birlikteyiz. Her sene yapılan bir faaliyet. E, bugün ikinci adım atmış olduk. Birinci adım sabahleyin arkadaşlar kampüste icra etmişler. Şu anda ikinci devam ettiriyoruz. Bunu rutin bir şekilde yapmayı planlıyoruz. Çünkü bir zincir, besin zinciri üniversitenin de kendi bir şahsi bir faaliyeti olmuş oldu. Hani hep, her şey dersten ibaret değil. Bunu tabiatla, doğayla birleşmek, bütünleşmek adına yapmamız gereken insani bir tavır.
Kış dönemi şartları ağırlaşmaya başladığı için e, yaban hayvanlarının aç kalma riskini e, göz önünde bulundurarak yaban hayvanları için doğaya besin bırakıyoruz. E, tabii ki aç kalan hayvanlar malumunuz e, şehir içlerine doğru ilerliyorlar ve bu da e, risk yaratıyor insanlar açısından. Bu riskin önüne alabilmek için e, doğal alanlara e, besin bırakıyoruz ve öğrencilerimiz de burada bize eşlik ediyorlar. Hem yerinde uygulamalı eğitim gerçekleştirmiş oluyoruz hem de doğaya bir katkımız olsun istiyoruz.
Bugün bu, bu çalışmamız, bu etkinliğimizin amacı e, dağdaki hayvanlarımız aç kalmaması için yapıyoruz. Yırtıcı hayvanlarımız e, şehre inip şehirdeki kişilere zarar vermemesi için burada e, hayvanlarımıza besin kaynağı sağlıyoruz. E, yem kaynağı sağlıyoruz. Kuşlarımız olsun, kurtlarımız olsun, çakallar, tilkiler fark etmeksizin tüm hayvanlarımıza biraz da olsun e, yani hem bu bölümü okuyor olmamızdan kaynaklı hem de e, insanlık görevi olarak hayvanlarımızı doyurmak için e, bugün buraya geldik ve bu etkinliği yapmış olduk.
Yağmur gibi olmaz.
Çok dağıtmayın çocuklar.
Hocam şey... Koyun bizim sayfamızda.
Ben sigarayı nasıl tutayım? Ben bile